Herkese merhaba. Bu videomuzda Teknofest'e katılmak isteyip de aklına herhangi bir proje gelmeyen arkadaşların nasıl bir yol izleyeceğinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar teknofest nokta org sitesine girdiğiniz zaman şöyle bir arayüz karşınıza çıkıyor. Bu arayüzde üst tarafta bulunan menüler içerisinde yarışmalar kısmı var görüyorsanız. Yarışmalar kısmına geldikten sonra finalist takımlar diye bir menü var. Bu menüye tıkladığınız zaman geçmiş yıllarda, şöyle yıllarda görebilirsiniz. Geçmiş yıllarda finale, e, katılan yarışmacıların yapmış oldukları projeleri rahatlıkla görebilirsiniz. Burada sol tarafta filtreleme yapabilirsiniz. Yarışma kategorisini belirleyebilirsiniz. Örneğin yarışma kategoriniz belli. Ben, e, akıllı ulaşım kısmından yarışmaya katılmak istiyorum. Fakat proje aklıma gelmiyor diyorsunuz. Hemen akıllı ulaşımı filtreleyebilirsiniz. Kategoriyi filtreleyebilirsiniz. Örneğin ben lise öğrencisiyim deyip ara derseniz gördüğünüz gibi akıllı ulaşım yarışmasında finalistlerin yapmış olduğu projeleri görebilirsiniz. Örneğin, e, incelemek istiyorsunuz. Aktif taşıma diye bir proje var. Hemen öncelikle raporunu görebilirsiniz. Şöyle tıkladığınız zaman karşınıza raporu ve detayları çıkıyor. Bunu rapor hazırlamak isteyen arkadaşlar da, e, bu yolu izleyebilir. Raporunuzu şu şekilde hazırlıyorsunuz. İçindekiler kısmında proje özeti, problem, sorun, çözüm, yöntem, ino-, inovasyon yönü. Şimdi inovasyon yönün, yönü aslında olayın bitirici kısmı. Arkadaşlar TÜBİTAK e, inovasyonu kabul etmiyor. Yani daha önce yapılmış projeleri kabul etmiyor. Fakat Teknofest daha önce yapılmış projeleri, e, inovasyona, inovasyona uğramış şekilde kabul ediyor. Bu detayı unutmayın. O yüzden, e, finalistlerin projelerine bakmanızı önerdim. Şimdi geldim. Burada, e, projenin tüm detaylarına ulaşabiliyorsunuz bakın. Riskleridir, e, inovasyon yönü, uygulana, uygulanabilirlik gibi her şeye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve projenize yapmak istediğiniz şeyi aklınızda az çok belirlemiş oluyorsunuz. Detaya tıkladığınız zaman takım bilgisi, E, yani takım hakkında bilgiler alabiliyorsunuz. Yani örneğin e, Ahmet Oğuz Kaya Delen ve Kemal Karabucak tarafından yapılmış. Bunu ne yaparsın? E, fikir danışmak isterseniz proje sahiplerine detay dersiniz ve proje sahiplerine ulaşıp e, gerekli fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yani e, eski projelere bakarak yeni projeler üretebilirsiniz. Ne olur? Maliyetiniz düşük olur. Bu bir inovasyondur. Farklı bir şekilde aynı işlemi yapıyorsundur. Bu bir inovasyondur arkadaşlar. Yani bir yenilik kattığın zaman Teknofest bunu kabul ediyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde problem çıkmıyor. Sadece dediğim gibi bu filtrelemeleri yaparsanız size uygun projelerle ilerleyebilirsiniz. Örneğin e, mezun ekibindesin. E, gelip ortaokul projesine bakarsan e, yaş olarak küçük olduğu için projeleri de o kadar e, kapsamlı projeler olmuyor. Tabi güzel projeler yapıyorlar. Güzel değil demiyorum fakat kapsamlı projeler yapmadıkları için biraz düşük kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, aa, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, aa, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni...